Selamlar herkese, yeni bir video ile beraberiz. Bu videomda sizlere kripto paralarınız üzerinden anında yüzde dört bonus nasıl kazanabileceğinizi göstereceğim. Arkadaşlar Midas Kripto çok güzel bir kampanya başlattı ve şu anda kripto paralarınızı sadece Midas Kripto'ya aktarırsanız direkt olarak size havadan yüzde dört aktardığınız tutar üzerinden bonus veriyorlar ve kesinlikle bunu kullanmanız gerektiğini düşündüğümden dolayı bu videoyu çekmek istedim. Evet, şu anda gördüğünüz gibi Midas Kripto'dayım. Ben bu kampanyayı denemek için az önce hesabıma küçük bir miktar Bitcoin yükledim ve aktardığım bu Bitcoin'in karşılığında gördüğünüz gibi böyle bir bildirim aldım arkadaşlar ve sadece kripto paramı Midas Kripto'ya aktardığım için bana ekstradan yüz elli dört T L kazandığımı söylediler. Şimdi sizlere bu kampanyadan nasıl yararlanabileceğinizi anlatmak istiyorum. Arkadaşlar öncelikle açıklama kısmına bırakacağım linkten Midas Kripto'ya girin, hesabınızı oluşturun. Zaten normal Midas hesabınız varsa çok basit bir şekilde hesabınızı açabiliyorsunuz. Sonrasında kripto paralarınızı hangi borsada tutuyorsanız o borsaya giriş yapıyorsunuz. Mesela örnek veriyorum, birçoğumuzun kullandığı Binance. Ben şu an Binance Türkiye hesabıma giriş yaptım ve örnek veriyorum buradaki Ethereum'umu Midas Kripto'ya aktarmak istiyorum. Hemen buradan basıyorum üstüne. Daha sonra altta bulunan çekme butonuna basıyorum. Burada bizden ağ seçmemizi istiyor. Burası önemli arkadaşlar. Burada yanlış bir şey yaparsanız eğer kripto paranız kaybolabilir. O yüzden burayı dikkatli bir şekilde izleyin. Burada ağ seçmek için üstüne basıyoruz ve benim size önerim B E P yirmi ağını seçmeniz. Neden? Çünkü en ucuz ağ ücreti B E P yirmide, çok küçük bir işlem ücreti ödeyerek kripto paramızı gönderebiliyoruz. B E P yirmiyi seçtim. Daha sonra onayla butonuna basıyorum. Burada bizden bir adres girmemizi istiyor. Adres girmemiz için arkadaşlar Midas Kripto'ya geçmemiz lazım. Midas Kripto'ya geldikten sonra burada arkadaşlar zaten hemen karşınızda kampanya çıkıyor. Burada detayları inceleye basalım. Burada mesela benim gördüğünüz gibi yüklemiş olduğum Bitcoin'e karşılık kazandığım, e, ekstra tutarı görebiliyorsunuz. Altta bulunan kripto varlık aktara basıyorum. Burada hangi kriptoyu aktaracaksak onu seçiyoruz. Ethereum'u seçiyorum. Binance'te B E P yirmi ağını seçmiştik. Burada da aynı şekilde aşağıda bulunan farklı bir ağ seçe basıp burada bulunan B E P yirmi ağını seçiyoruz. Bu ağ ile devam ete basacağım ve şimdi karşımıza cüzdan adresimiz çıktı. Bu adresi kopyalıyoruz. Adresimizi buraya yapıştırdık. Daha sonra miktar kısmına da maksimumu seçtik veya siz ne kadar yüklemek istiyorsanız o kadarını seçiyorsunuz ve altta bulunan çekme butonuna basıyoruz. Burada birkaç tane yasal doğrulama için sorular soruluyor. Bunları doğru bir şekilde cevaplıyoruz. Başka bir kripto diyorum ben ve burada Midas Kripto'yu seçebilirsiniz. Kendi hesabıma gönderiyorum ve doğrulamaları yaptıktan sonra çekme talebimiz gönderildi. Kısa bir süre içerisinde Binance'deki Ethereum'larımız Midas Kripto'ya aktarılacak ve biz bu sayede Midas Kripto'da Aktardığımız tutar üzerinden yüzde dört bonus kazanmış olacağız. Şimdi gönderdiğimiz Ethereum'lar hesabımıza geçene kadar ben size kampanya ile alakalı birkaç tane daha bilgi vereyim. Arkadaşlar bu kampanya on dokuz Temmuz'a kadar geçerli. O yüzden bu bir ay içerisinde elinizi çabuk tutarsanız çok iyi olur. Çünkü böyle bir fırsat bir daha gelir mi bilmiyorum. Bu sadece bir iki işlemle sınırlı değil. on dokuz Temmuz'a kadar gönderdiğiniz her kripto para için yüzde dört ekstra bonus kazanıyorsunuz. Kazandığınız bonuslar on dokuz Temmuz iki bin yirmi beş günü hesabınızın alım gücü sekmesine yansıyacak arkadaşlar. Alım gücü dediğimizde burada T L yazıyor ya. O kısma, e, alım gücü olarak paranız, yani kazandığınız bonus yansıyacak. Alım gücünüze yansıdıktan sonra o parayı istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. E, farklı kripto paralar alabilirsiniz. Yine yatırımlarda kullanabilirsiniz. Ama nakit olarak çekmek isterseniz bir sene beklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani kazandığımız bonusları on dokuz Temmuz'da yatırımlarımızda kullanabiliyoruz. Ama nakit olarak banka hesabımıza çekmek istersek bir yıl beklememiz gerekiyor. Ama zaten siz uzun vadeli bekliyorsanız, uzun vadeli yatırımlar yapıyorsanız kriptolarda aynı benim gibi bir yıl boyunca beklemenizde herhangi bir sakınca olacağını ben sanmıyorum. Çünkü sonuç olarak biz burada ekstra olarak yüzde dörtlük bir bonus kazanıyoruz ve yüklediğimiz tutar üzerinden. Açıkçası ben sizin yerinizde olsam o yüzde dörtlük bonusu tekrar kripto paralara yatırırım ve bu şekilde ortalama maliyetimi düşürerek daha güzel bir yatırım yapmış olurum. Ethereum'larımızın geçmesini beklerken size Midas Kripto'nun staking özelliğini de göstermek istiyorum. Staking'i zaten kripto paralarla ilgileniyorsanız illaki biliyorsunuzdur arkadaşlar. Şöyle hemen göstermek istiyorum. Aşağıya doğru indiğimizde staking sekmesi açıldı. Midas Kripto'ya yeni geldi. Kazandıran varlıkları göre basıyorum ve şu anda sadece iki tane kripto para için staking özelliği var arkadaşlar. Yakında bu kısmın çok daha gelişeceğini düşünüyorum. Yeni kripto paralar da eklenir ve bu staking'de herhangi bir bloke yok arkadaşlar. Yani burada minimum tutarı hesabınızda bulundurduğunuz sürece günlük olarak hesabınıza buradaki yıllık getiri oranlarında kripto para yatmaya devam ediyor. Yani bunu şu anda gecelik ödeme yapan e, vadeli hesaplar gibi düşünebilirsiniz. Yani her gün size stake ettiğiniz tutar oranında bu özellik para kazandırıyor. Bu da zaten bir kripto uygulamasında olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi. Evet, göndermiş olduğumuz Ethereum'larımız gelmiş arkadaşlar. Hemen burada gönderici bilgilerini gire basıyorum. Burada direkt olarak canlı destekle iletişime geçiyoruz. Tabii karşımızda herhangi birisi yok. Burada tamamen otomatik olarak bunlar işleniyor. Bunun da yapılması şu anda yasal olarak zorunlu arkadaşlar. O yüzden bu işlemi yapmak zorundayız. Transfer hangi cüzdandan yapıldı? Kendi cüzdanımdan diyorum. Transferi yaptığımız cüzdanın ait olduğu platform yurt içi. Siz eğer yurt dışı kaynaklı bir platformdan da e, yolladıysanız onu seçebilirsiniz. Ve burada platformu seçiyorum Binance Türkiye olarak. Ve bilgilerimiz bu kadar. İşlem bu kadar arkadaşlar. Şu anda E, göndermiş olduğumuz Ethereum'lar hesabımıza geçecek. Ve evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bildirimler geldi. Ethereum'umuzu hesabımıza yükledik. Ve gördüğünüz gibi ben çok düşük miktarda bir Ethereum yolladığımdan dolayı kazanacağım ekstra tutar on üç virgül seksen T L oldu. Ve Midas Kripto'ya tekrar giriş yaptım. Gördüğünüz gibi Ethereum'umuz da buraya geldi. Burada yüzde dört ekstra kısmında detayları inceleye bastığımda kazanmış olduğum toplam bonusu görebiliyorum. Ve dediğim gibi bu bonusu arkadaşlar on dokuz Temmuz'dan itibaren kullanabileceğiz. Zaten kazanmaya kalan süre diye burada belirtmişler. Onu da görebilirsiniz. Şunu da göstermek istiyorum. Sizin örnek veriyorum farklı bir borsada favorilere eklediğiniz kripto paralar var ve siz bunları sürekli takip ediyorsunuz. Bu takip listesini direkt olarak Midas Kripto'ya geçirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu yapmak için de örneğin ben Binance'deki favorilerim kısmını şöyle ekran görüntüsü alıyorum. Daha sonra Midas Kripto'dayken aşağıdaki menüye gelip burada destek merkezine basıyorum ve kripto takip listemi aktar diyeceğim. Şimdi canlı desteğe bağlanıyoruz. Takip listemi aktaracağıma basıyorum ve görseli şimdi gönderdim arkadaşlar. Bakalım şimdi ne olacak? Devam et diyorum ve ekran görüntüsünde olan tüm çiftler eklendi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi listeme ekleye basacağım. İşte bu kadar. Başka bir borsada takip ettiğimiz, favorilere eklediğimiz tüm kripto para çiftleri şu anda Midas Kripto hesabımıza eklendi ve artık hiçbir şey değişmemiş gibi Midas Kripto'da kripto yatırımlarımıza devam edebiliriz. Takip listeme git diyorum ve ekran görüntüsündeki her şey buraya eklendi arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Evet, benim bu videoda bahsedeceklerim bu kadardı. Sizlere Midas Kripto'nun bu yüzde dört ekstra kampanyasından bahsetmek istedim. Açıklama kısmındaki linke tıklayarak Midas Kripto'yu inceleyebilirsiniz ve gösterdiğim şekilde kriptolarınızı aktararak siz de bonus kazanabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.